Arkadaşlar merhaba. Bolu'ya geldim otostopla. Bugün ne yapacağız? Bolu Yedigöller'e gideceğiz. Yani gitmeyi düşünüyoruz. Şu an Bolu'ya geldim. Öyle böyle Bursa'dan yola çıktım. Biraz otostop, biraz otobüs, biraz minibüs derken gün sonu Bolu'dayım. Sabah şu an saat 12 falan. Herhangi bir ulaşım aracı Bolu'dan Yedigöller'e yok. O kadar güzel bir yer olmasına rağmen garibanları düşünmemişler. Herhangi bir otobüs, minibüs, hiçbir ulaşım aracı yok. Yani sadece kendi özel aracınız varsa gidebilirsiniz. Tamamdır abi. Abi beni uyarıyor diğer tarafta bekle. Oradan gidiyorlar diyor. 2-3 farklı yol var Yedigöller'e giden. Yeni yapılan yolmuş galiba bu taraftan. Şöyle göstereyim. Yedigöller buradan 42 kilometre. Bakacağız kim alacak bize. Baya yorucu. Havalar soğuk olduğunda sırt çantanızın ağırlığı da artıyor. Onun için içine doldururken böyle gereksiz şeyler atmanız lazım. Şansım iyi gitmedi otostopta. O yüzden otobüsle Düzce'ye geçtim belli bir yerden. Düzce'den de sabah çıktım. 7-8 gibi Bolu'dayım şimdi, saat 12. Kahvaltımı yapmadım. Hedef Yedigöller'e en hızlı şekilde ulaşmak. Bakalım. Hava güzel, çok soğuk değil, sıcak değil, böyle serin ama iyi giyinmeniz lazım yine. Ama yukarı çıkınca bayağı bir serin olacağını düşünüyorum. Arabalar benim durduğum yerin tersine gidiyor. Bugün ne kadar da şanslıyım. <laughs> Dayı beni yönlendirdi ama gerçi burada tabela da var.
Bizim balığa gelen olsun. Vallahi Ercan var burada ya.
Otostop çekiyordum en son. Şimdi neredeyim? Yedigöller'in girişindeyim. Çok umutsuzluğa kapıldım. Hiç araç geçmiyordu. Bayağı bekledim. Oturdum bir yere bekliyordum.
İşte bekledim bekledim. Araç gelmedi. Sonra biri denk geldi işte, nereye gidiyorsun falan sordu bana. Yardımcı olmaya çalıştı. Sonra dedim hani sen bırakabilir misin beni? O şekilde sordum. Ücreti falan neyse verecektim artık çünkü o kadar geldim. Buraya kesinlikle girecektim. Neyse 350 lira verdim. 350 liraya geldim. Eğer istersen dönüşte de ararsın. Almaya gelirim. 350 lira yine 700 lira edecekti yani. Otostopla çok zor buraya gelmesi. Ama şu anda iyi ki geldim diyorum. Şöyle etrafı gösteriyorum. Yapraklar şu an gözümün önünde dökülüyor. Ekipman hazır, her şey. Tek sıkıntım şu an vakit. Çalışıyorum. Çalıştığım için de yarın sabah erkenden yola çıkıp Bursa'ya dönmek zorundayım. Bakalım buradan içeriye doğru gireceğiz. Evet arkadaşlar, Yedigöller Milli Parkı'na girişten girdik. 20 TL öğrenciler için ücreti var. Araç otomobil girişi için 60 lira bir ücreti var. Şu an girdikten sonra şöyle buradan ilerleyerek geldik. Şöyle şu aşağıda bir göl var. Burada bungalovlar var. Tabelada gördüğünüz gibi zaten Sazlı Göl ve İnce Göl sol tarafta, Nazlı Göl sağ tarafta kalıyor. Evet, gördüğünüz gibi Yedigöller Milli Parkı'nın haritasını yapmışlar. Büyük Göl, Derin Göl, Kuru Göl, Nazlı Göl, Sazlı Göl, Serin Göl ve İnce Göl. Ve kamp atılabilen yerler şurada gördüğünüz Derin Göl ve Nazlı Göl güzel oluyor dedi abi. Bu hemen Nazlı Göl'ün orada kamp atılıyormuş. Yani şu az önce size aşağıda gösterdiğim yer. Gayet güzel bir manzarası var. Buraya gelmek isterseniz, yani bu şekilde görmek istiyorsanız buraya ne zaman geleceksiniz? Ekim ayının son 2 haftası veya Kasım ayının ilk 2 haftası gelebilirsiniz. Hava çok sert değil ama gece sert oluyormuş. Özel kamp alanlarında sadece kamp yapabilirsiniz. Onun dışında bir yerde kamp yapmak yasak. Gündüz ateş yakamazsınız. Sadece kamp alanında akşamları ateş yakmaya izin veriliyormuş. O şekilde. Şimdi ben gidip kamp alanına çadırımı kuracağım. Çadırımı kurduktan sonra bu arada etrafı dolaşacağız. Yeterince vaktimiz var. Hava güzel. Yani sadece geceyi düşünüyorum. Onun için de termal içliklerimizi yanımıza getirmeyi unutmadık tabii ki. Yani erkek adam termal tight giyer. Güzel, sessiz ve huzurlu bir ortam.
Kamp yapmak için ücret 110 lira konaklama. Parka girerken en başta nakit para alıyorlar. 20 lirayı. Benim yanımda nakit yoktu. Başka şekilde yaptık ödemeyi. Öpücükle. Muazzam bir yer ya. 150 çadırlık bir kapasitesi var. 2 kişilik çadır yeri. Şöyle burada fiyatta yazdığı gibi 110 TL. Rezervasyon yaparsanız daha iyi olur. Hani yoğunluk varsa sıkıntı yaşamazsınız ama şu anda pek kimse yok. Sadece hafta sonları için daha önemli olabilir. Ben yerimi seçtim. Şu aslanın olduğu yere kuracağım çadırı. Manzarası bu şekilde. Evet arkadaşlar. Çadırımı kurdum. Şimdi biraz etrafı dolaşacağız. Bakalım beraber neler var. İyice bir bakalım. Bu arada bu kamp alanında tuvaletler var. İçme suyu buradan tedarik edebilirsiniz. İçme suyu var. Onun dışında zaten başka bir şeye ihtiyacınız yok. Büfe de bulunuyor burada. Oradan ihtiyaçlarınızı da alabilirsiniz. Fiyatlar hakkında bir bilgim yok. Aşağı doğru yürüyeceğim. Bakalım orada göreceğiz zaten. Ama büfede sigara satışı ve alkol satışı yok. Böyle buradan aşağı doğru burada tabela var. Derin Göl, Büyük Göl, Mescit. Ben Nazlı Göl'ün orada kaldım. Güvenlik Nazlı Göl'ün daha sakin olduğunu söyledi. Ben dedim bir aşağı bakıp sonra karar veririm dedim. Bana güven dedi. Güvendim reise. Şimdi gidiyorum aşağı. Eğer orası daha güzelse bilemiyorum artık. Akşama güreş var. Büyük Göl kısmında araçlarınızı park edebileceğiniz yer olduğu için orası daha çok tercih ediliyormuş. Genelde insanlar direkt oraya geçip orada araçlarını park edip kampını orada yapıyormuş. Zaten iki yer var kamp yapabileceğiniz: Nazlı Göl ve Derin Göl. Ateş yakmak için eğer almak isterseniz çuvalla 150 liraya bir çuvalı yakacak bir şey satıyorlar.
Ama buradan da toplayabilirsiniz. Yani para vermek istemiyorsanız. Onun dışında etrafta bungalovlar var. Bir abiyle muhabbet ettim. Geceliğine 2+1, geceliğine 4000 lira vermiş. Yemek vesaire hiçbir şey dahil değil. Sadece orayı tutmak için. Evet. Gördüğünüz gibi çok iyi. Yani anlatmaya gerek yok. Mükemmel gözüküyor her şey. Bu tarafta karşılıklı iki tane göl var. Ama birinin kenarında kamp yapabiliyorsunuz. Bu tarafta banklar falan var. Böyle oturup hayatınızı sorgulayabilirsiniz burada.
Dedemin yanında bir şey var.
Evet, şimdi diğer taraftaki yan yana olan göllerin karşı tarafındaki göle doğru ilerliyorum. Burası dediğim gibi otoparkı bulunan daha rahat olan bir yer. Ama şunu da söylemek istiyorum. Abi bana dedi orası daha iyi, sakin falan. Ama şöyle ki burası daha güzel.
Olmadı abi, yakışmadı. Yalan söyledim bana. Bilmiyorum şimdi, zevkler ve renkler tartışılmaz. Demek ki abi orayı seviyor diyeceğim ama pek inanmıyorum. Kamp alanları da hemen bu gölün bu tarafına çadır atabiliyorsunuz. Belli bir bölge var çitlerle çevrili. Onun dışında bir yere atamazsınız. Hafif yağmur yağdığı için çok dolaşmayacağım. Yemek de yemedim. Biraz açım. Şimdi gideyim bir haşlanmış yumurta yaparım. Tertemiz. Akşama da kendime güzellik yaptım. Hep tavuk alıyordum. Köfte aldım BİM'den. En kalitelisinden. İşte akşama da köfte. Onun dışında şey için, akşam ateş yakmak için bir şeyler toplamam lazım. Bakalım.
Şu en aşağıdaki herhalde.